Elflere olan sevgisi ve merakı onu tek yüzü Ayrık Vadi'ye götüren Frodo'nun sadık yoldaşı yapmıştı. Aynı zamanda dünyanın diğer hobbitlerin bildiğinden çok daha farklı olduğuna olan inancı ise onu tek yüzü yok etmekle görevli dokuz kişiden müteşekkil Yüzük Kardeşliği grubunun önemli bir üyesi haline getirmişti. Ayrıca o olmasa tek yüzün yok edilmesi görevi de başarıya ulaşamayacaktı. Herhalde kimden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Hamfas Efendi ve Belgemci'nin en küçük oğlu olan Yiğit Samwise. Shire hesabıyla altı Nisan iki bin dokuz yüz seksen yılında doğan Sam Gamgee, Baggins ailesinin bahçıvanı olarak çıkın çıkmazında çalışıyordu. Öte taraftan Hampson, Halfred, Daisy, May ve Marigold adında birçok erkek ve kız kardeşi olan Sam, başarılı olduğu yüzük görevinin ardından Shire'e geri dönerek sevgilisi olan Gül'le evlenmiş ve bu evlilikten tam on üç tane çocuk dünyaya gelmişti. Ancak dördüncü Çağın altmış birinci yılında eşini kaybeden Sam, Shire'ı terk ederek en sadık arkadaşı olan Frodo'nun yanına, yani ölümsüz topraklar olarak bilinen Valinor'a doğru yola çıkmıştı.